Merhaba, ben Rabia Zeynep. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu'nda 6E sınıf öğrencisiyim. 12 yaşındayım. Kodlama yapmayı çok severim. Birlikte Kodluyoruz eTwinning projesinde olmaktan çok mutluyum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Mehmet. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu 6D sınıfı öğrencisiyim. 12 yaşındayım. Kodlamayı ve Scratch kullanmayı çok seviyorum. Birlikte Kodluyoruz eTwinning projesinde olmaktan dolayı mutluyum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhaba, ben Nikolas. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu'nda 6B sınıfında okuyorum. eTwinning projesinden çok mutluyum.
Merhaba, ben Muratan. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu 6D sınıfı öğrencisiyim. 12 yaşındayım. Kodlamayı ve bilgisayarda çizim yapmayı severim. Birlikte Kodluyoruz eTwinning projesinde olmaktan dolayı mutluyum. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Doğanaz. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu 6D sınıfında öğrenim görmekteyim. Projelerde yer almayı ve kodlamayı çok seviyorum. Sizlerle beraber eTwinning Birlikte Kodluyoruz projesinde yer aldığım için ve yeni şeyler öğreneceğim için çok mutluyum ve heyecanlıyım. Görüşürüz.
Merhaba, ben Ayliz. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu 6C sınıfı öğrencisiyim. 12 yaşındayım. Kodlamayı, Scratch kullanmayı, tasarım yapmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Birlikte Kodluyoruz eTwinning projesinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Hoşçakalın.
Merhaba, benim adım Duru. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. Resim yapmayı, oyun oynamayı, kod yazmayı seviyorum. eTwinning projesinde olmaktan mutluyum.
Merhaba, ben Ali Tuna. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu'nda 6B sınıfında okuyorum. Birlikte Kodluyoruz eTwinning projesinde olmaktan mutluyum. Aynı zamanda kodlama yapmayı da çok seviyorum. Hepinize görüşürüz.
Merhabalar, benim adım Ali Emir. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu'nda okuyorum. eTwinning projesi kapsamında Birlikte Kodluyoruz etkinliğinde yer almaktayım. En sevdiğim ders bilişim dersidir. Bilgisayarla işler yapmayı ve onları kullanmayı çok severim. Teknolojiye çok meraklıyımdır. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ahmet Furkan. Şehit Pilot Muzaffer Erdönmez Ortaokulu 6C sınıfı öğrencisiyim. 11 yaşındayım. Kodlama yapmayı, Scratch kullanmayı, yeni şeyler öğrenmeyi ve logo tasarımı yapmayı çok seviyorum. Birlikte Kodluyoruz eTwinning projesinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Hoşça kalın.